Test 7 soru 1. Yukarıda verilen 3x3'lük karenin her satır ve sütununa eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 tam sayıları birer kez yazılacaktır. Buna göre A ve B yerine yazılacak tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası eksi 2 olduğuna göre o zaman biz buraya ne yazabiliriz? Eksi 3 yazabiliriz. Şimdi şurası eksi 1, eksi 3 oldu. Bu durumda yazacağım. Çünkü şuraya eksi 1 yazamazdık. Bakın burada eksi 1 vardı çünkü. Buraya ne kalır? Eksi 2 kalır. Burası eksi 2. Şurası da eksi 2 olduğuna göre arkadaşlar buraya bizim yazacağımız sayı ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Bu durumda şurası zaten ne olur? Eksi 1 olur. Burası da eksi 3 olur. Bu ikisinin toplamını sormuş bize. Eksi 1 ile eksi 3'ün toplamı eksi 4'tür. Cevabımız C seçeneğidir. Test 7 soru 2. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın üzerinde tam sayılar yazmaktadır. Bu kağıt yukarıdaki gibi katlanıyor. Daha sonra katlanmış kağıttan yarım daire ve üçgen şeklinde birer parça kesiliyor. Buna göre kesilen parçalarda bulunan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bu kağıt arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir içten bir dıştan katlanmış ve ortadaki kısım kesilmiş. Şuradan itibaren kesilmiş. Yani 5 kesilecek. Bakın şurası üste gelmiş. O zaman burası kesilmiyor. Yarım daire şeklinde kesilen eksi 7 ile artı 3 var. Daha sonra şu köşeden kesilmiş. Bu köşeden kesilen neresidir? Bakın eksi 1 buradan gittiğine göre arkasındaki de gitmiştir. Ve bir de kim gitmiştir? Artı 3 gitmiştir. Çünkü artı 3 gördüğünüz gibi üstte kalıyor bakın. Eksi 1 de üstte kalıyor. Arkasında da artı 7 var. Bunların bizden toplamını istemiş. Eksi 5 artı eksi 7 artı artı 3. Sonra ne var? Eksi 1 artı 7 ve artı 3 var. Şimdi şurada bakın eksi 7 ile artı 7 0 olur. Eksi 5 ile eksi 1'i topladık mı? Eksi 6. Artı 3 ile artı 3 ile topladık mı? Artı 6 olur. Sonuç 0. Cevabımız C seçeneğidir. Test 7 soru 3. Birbiriyle özdeş 3 küpün yüzeylerine eksi 4, eksi 2, eksi 1, 3, 5 ve 7 tam sayıları aynı şekilde yazılmıştır. Bu küpler yukarıdaki gibi eksi 1, 5 ve eksi 4 sayıları yan yana gelecek şekilde konulduğunda tam arka taraftan bakan bir kişi gördüğü sayıları toplarsa hangi sonucu elde eder? Yani bunların arka yüzündeki sayıları bulacağız ve toplayacağız arkadaşlar. Şimdi eksi 2'den başlayalım. Eksi 2'nin yanında bakın eksi 4 var, 5 var. Eksi 2'nin yanında eksi 1 var, 3 var. O zaman bakın 4 karşısında değil.
Sonra 5 de karşısında değil. Eksi 1 de karşısında değil. 3 de değil. O zaman eksi 2'nin karşısında kim var? 7 var. Bunu söyleyebiliriz. Daha sonra bakın eksi 4'ün yanında kim var? Eksi 2 var. Şu yöne bakarsanız bakın eksi 4, eksi 2. Şu eksiyi takip eden kim var burada? 3 var. Yani eksi 4'ün karşısına 3 geldi arkadaşlar. Bu durumda eksi 1'in karşısında da 5 vardır. Eksi 1'in karşısında 5 varsa 5'in karşısında eksi 1 vardır. Eksi 4'ün karşısında da 3 vardır. Bunların toplamını sormuş bizden arkadaşlar. Bu durumda 5, 3 daha 8, 1 çıkarırsak 7 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test 7 soru 4. Ahmet daire şeklindeki pullara birden başlayarak yukarıdaki gibi sırasıyla sayma sayılarını yazıp bu sayıların başına aynı sırayla bir eksi bir artı işareti koymuştur. Buna göre kartla kapatılan pullarda yazan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi şuradan eksi 1 ile başlamış bakın, artı 2, eksi 3, artı 4 ve şöyle bir sağa bir sola gidecek şekilde gelmiş. O zaman eksi 5'ten sonra artı 16 gelecek. Eksi 17 artı 18. Şimdi şu taraftan devam edeceğine göre eksi 19 artı 20 ve eksi 21 olacak. Neyi sormuştu? Kapatılan pulların toplamını sormuştu bizden arkadaşlar. Şimdi eksi 21 eksi 19 ne yapar? Eksi 40. 20 ile topladık mı eksi 20 yapar. Burada da 18 ile eksi 17'yi toplasak 1 yapar. 16 eklersek 17 olur. Bu ikisinin toplamı da arkadaşlar eksi 3'tür. Cevabımız B seçeneğidir. Test 7 soru 5. Ali Dede arabasıyla matematik köyüne geldiğinde yukarıdaki tabelayı görüyor. Bu tabelada diğer köylere kaç kilometre kaldığı pozitif tam sayılarla, diğer köyleri kaç kilometre geçtiği ise negatif tam sayılarla gösterilmiştir. Bu köyler aynı doğrusal yol üzerinde bulunduğuna göre Ali Dede Thales köyüne geldiğinde tabelada Arf köyü ile Gauss köyünün karşısında yazan tam sayıların toplamı kaç olur? Bunlar arkadaşlar meşhur matematikçilerin isimleri. Böyle köylere verilmiş bu isimler. Şimdi bakalım. Normalinde matematik köyü burada olsun. Eksi 60 dediği ne oluyor? Geçtiği köyler mesafesi oluyor. O zaman şurada Gauss köyü diyelim. Eksi 15 olur. Sonra Öklit köyünü geçmiş. Eksi 47 olur. Ve neydi? Pisagor köyünü geçmiş. Buna mesafesi 60 olur. Matematik köyüne göre sıralamasını yaparsak.
Daha sonra kim geliyor arkadaşlar? Thales köyüne mesafesi 106'ymış. Buraya 106 kilometre sonra gidebiliyormuş. Öyler köyüne 148 ve Arf köyüne ise arkadaşlar 230 kilometre yol varmış. Matematiği burada 0 kabul ediyoruz. Çünkü buraya göre alınmış bu mesafeler. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Ali Dede Thales köyüne gelirse, yani buraya 106 kilometre yol alırsa, bu durumda burada sıfırdır artık. 106 kilometre yol gelmiş oldu. Arf köyüne ne kadar yaklaşmış olur? Bundan 106 çıkarırsak arkadaşlar 124 kalmış olur. Öyler köyüne 42 kalmış olur. 106 çıkardım. 42 kaldı. Sonra neyi sormuş bize? Gauss köyünü soruyor. Şimdi arkadaşlar burada zaten 15 geçmişti. 106 daha geçerse ne yapar? 15'e ekleriz. Bu da 121 yapar. Bunu nasıl gösteririz? Eksiyle gösteririz. Bize şu ikisinin toplamını sormuş. Şuraya yazalım. 124 ile eksi 121'in toplamını sormuş. Bu kimdi? Arf köyüne uzaklık. Diğeri de Gauss köyüydü. İkisinin toplamı arkadaşlar artı 3 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 7 soru 6. Yuvarlak bir masa etrafına oturan 5 kişinin önünde üzerinde tam sayılar yazılı olan kartlar bulunmaktadır. Masadaki herkes iki yanında bulunan kişilerin kartlarını görebiliyor ve bu sayıları çarparak sonucunu söylüyor. Örneğin Berk eksi 21 demiştir. Berk neye göre demiş arkadaşlar? Mete ile Cihan'ın kartlarındaki sayıları çarpınca eksi 21 olduğunu söylemiş. Ahmet'in kartında eksi 5 yazdığı bilindiğine göre masadaki tüm kartların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi burada ne yazıyormuş arkadaşlar? Eksi 5 yazıyormuş. Şimdi Mete ne yapıyordu? Ahmet'le Berk'in kartına bakıp buraya çarpımını yazıyordu. Bu durumda Berk'in kartında yazması gereken nedir arkadaşlar? Eksi 8'dir. Çünkü eksi 5 ile eksi 8'i çarparsak 40 elde edebiliriz. Daha sonra Cihan'a bakalım. Cihan ne yapar arkadaşlar? Berk'le Selim'in kartlarındakilerini çarpar. Eksi 32 bulur. Bu durumda Selim'in kartında ne olmalı? Artı 4 olmalı. Çünkü 4 ile eksi 8'in toplamı ne yapar? Eksi 32 yapar. Sonra kime bakalım mesela? Selim'e bakalım. Selim de Ahmet'le Cihan'ın kartlarındakini çarpınca eksi 35 bulmuş. Burası eksi 5 ise o zaman buranın kaç olması lazım? Artı 7 olması lazım. Berk Cihan'la Mete'nin kartında yazanları çarpınca eksi 21 buldu. Bu durumda burada yazan da ne olmalı? Eksi 3 olmalı. Ne diyor? Masadaki tüm kartların üzerindekiler yazan sayıların toplamını soruyor. O zaman eksi 3 artı eksi 5 artı artı 4 artı eksi 8. Sonra bir de ne var? Artı artı 7. Bunları toplarsak arkadaşlar şurası ne yapar? Eksi 8. Şurası eksi 8 oldu. Şurası Eksi 4 oldu. Bura eksi 12 olur. 7 ile de toplarsak eksi 5'tir. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Test 7 soru 7. Üzerinde birbirine eşit iki tam sayının yazılı olduğu 5 tane kart bir masanın üzerinde yukarıdaki şekilde durmaktadır. Bu kartlardan en alttan ikinci ve dördüncü kartların üzerindeki sayılardan birer tanesi toplanıp tam ortada bulunan kartın üzerinde yazan sayılardan biriyle çarpılırsa sonuç kaç bulunur? Şimdi arkadaşlar ne diyordu? İkinci ve dördüncü. Önce sıralamalarını bulalım. Bakın bu birinci kart. Sonra şuradaki ikinci kart. Bu üçüncü kart. Şu en altta bakın. Bu durumda şu dördüncüdür. Bu da beşincidir. 2 ve dördüncü kartların üzerindekileri toplayacakmışız. Yani 21 ile eksi 14'ü toplayacağız. Tam ortada bulunan kartla da ne yapacakmışız? Çarpacakmışız. Tam ortada üçüncü kart bulunuyor. O zaman bunu da eksi 9 ile çarpacağız. Şöyle paranteze alalım. 21 ile 14'ü toplasak 7 yapar arkadaşlar. Eksi 9 ile çarparsak eksi 63 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 7 soru 8. Yukarıdaki şekilde her bir dairede yazan 4 tam sayının toplamı eksi 13 olduğuna göre soru işaretli kutuya yazılması gereken tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi her dairedeki sayının toplamı eksi 13 olduğuna göre o zaman 1, 7 daha ne yapar? 8. 3 çıkarırsak 5. Toplamın 13 olabilmesi için arkadaşlar şuranın ne olması lazım? Eksi 18 olması lazım. Şu pembe olana bakalım şimdi de. 5 bir daha 6. Eksi 3 ne yapar? 3 yapar. Buranın eksi 13 olabilmesi için arkadaşlar bu durumda burası da eksi 16 yapar. Şimdi şu sarı olanı topladığımız zaman eksi 13 olacak. Eksi 16, eksi 18'i toplarsak eksi 34. Artı 1 ne olur? Eksi 33 olur. Bu durumda burası da artı 20 olmalı. Cevabımız D seçeneğidir.